Herkese selamlar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sizlere daha önceki AliExpress videomda bahsetmiş olduğum farklı bir yurtdışı alışveriş uygulaması olan Banggood'u tanıtmaya çalışacağım. Öncelikle Banggood uygulaması AliExpress'ten biraz daha pahalı gibi. Fakat bedava ürünler alabildiğimiz için biraz daha avantajlı oluyor. Aynı zamanda da AliExpress'ten kargoları daha hızlı bir şekilde geliyor ve iade konusunda AliExpress'ten çok daha iyi. Aldığınız bir üründe herhangi bir sıkıntı oluşursa sigorta yaptırdığınız takdirde ücret iadesi alabiliyorsunuz ve ürünü sizden geri iade istemiyorlar. Herhangi bir hata yapmamak için videoyu sardırmadan izlemenizi tavsiye ederim. Öncelikle uygulamayı indiriyoruz. Hemen sağ alt tarafta oturum aç diye yazıyor zaten. Buraya tıklıyoruz. Buradan Facebook üzerinden ya da Google üzerinden oturum açabiliyorsunuz. Ben Google'ı seçeceğim. Burada telefonunuzda kayıtlı olan mailleri görebiliyorsunuz. İsterseniz buradaki maillere girebilirsiniz. İstemiyorsanız da alt taraftan başka hesap ekle kısmından hesap ekleyerek devam edebilirsiniz. Oturum otomatik olarak açıldı. Öncelikle hesap kısmına tıklayıp bilgilerimizi bir düzeltmemiz gerekiyor. Sağ üstteki ayarlara basıyoruz. Buradan adres defterine bir kargonun teslim edilecek olduğu adresi ekliyorsunuz. Yeni adres ekleye basıyoruz. Buraya üst tarafta zaten Türkçe olarak yazıyor. Bu kısımları düzgün bir şekilde doldurmanız gerekiyor. Alt kısma TC kimlik numaranızı girmeniz gerekiyor. Adresi düzgün bir şekilde yazmadığınız zaman ürün size geç teslim edilebilir ya da hiç gelmeyebilir. Bunlara dikkat etmeniz gerekiyor. Hepsini kaydettikten sonra geriye geliyoruz. Burası zaten Türkiye'ye göre ayarlı, otomatik olarak ayarlanıyor. Yine geri geldiğimiz zaman burada New User yazıyor. Bir kullanıcı adı var. Oraya tıkladığımız zaman da buradaki bilgileri düzenleyebilirsiniz. Buradaki bilgiler çok önemli değil fakat düzenlemenizde fayda var. Buradaki işlemlerin tamamını yaptıktan sonra şimdi size bedava olarak nasıl ürün alabiliriz onları göstereceğim. Ana sayfaya geldiğimiz zaman yeni kullanıcı avantajları diye bir kısım var. Buradan daha fazla görüntüleye basıyoruz. Burada sağ üst tarafta bedava diye bir kısım var. Bedava hediye yazıyor. Buraya girdiğimiz zaman da buradaki ürünleri bedava olarak alabiliyorsunuz. Fakat bunları alabilmek için daha öncesinden sepetinize 5 dolar ve üzeri bir ürün eklemeniz gerekiyor. Bunu ekledikten sonra buradan istediğiniz bir ürünü seçebiliyorsunuz. Ben şimdi bir tane bir ürün bulacağım. Sepete ekleyeceğim. Daha sonrasında da buradan bir ürün seçip onu da ekleyeceğim ve satın alma işlemine geçeceğim. Şimdi burayı kesiyorum.
Alacak olduğum ürünü bulduktan sonra sizlere göstermeye devam edeceğim. Arkadaşlar, benim almak istediğim bir saat var. Bu da bu. Bu saati ekleyeceğim. Eklemeden önce şurada bir tane kupon var. Bunu al diyeceğiz. Buradan renk seçiyoruz. Sepet ekle dedim. Şimdi buradan ücretsiz olan ürünlere geçeceğiz. Buradan da bir tane araç için ısıtıcı buldum. Kaldıysa onu ekleyeceğim. Evet. Bu ısıtıcıya daha önce bakmıştım ben. Yani farklı ısıtıcılara bakmıştım AliExpress'te. Fiyatları pahalı olduğu için almamıştım. Bu ürünü kışın aracın camı buz tuttuğu zaman aracı uzun süre çalıştırmam gerekiyor ısıtıp buzu çözmek için. Bunu bu amaçla kullanacağım. Hem de aracın içini hızlı bir şekilde ısıtabilmek için. Şöyle birinci seçenekte sadece tutucusu var. İkinci seçenekte de ürünün kendisi var. Sepete ekle diyoruz. Ürün sepete eklendi. Şöyle sepete geçelim. Buradan ikisi de seçiliyken çıkış yapmaya basıyoruz. Evet, bu şekilde gördüğünüz gibi ürünün kendisi de bedava. Kargosu da ücretsiz. Şöyle aşağı doğru gelelim. Burada göstermek istediğim şöyle bir durum var. Burada nakliye sigortasına tıkladığımız zaman gördüğünüz gibi öğenizin kaybolması veya hasar görmesi durumunda tazminat alın diyor. Yani ürün kaybolursa ya da hasar görürse ürüne ödemiş olduğunuz ücreti geri iade alabiliyorsunuz. Bu yüzden bunu seçmenizi tavsiye ederim. Yine burada sigorta paketinde de gümrük vergisi ödemeniz durumunda bu gümrük vergisini size iade ediyorlar. Normalde bunun gümrük vergisi 29.98 TL, yani 30 TL'den daha pahalı bir ürün. Bunu da seçmenizi tavsiye ederim. Oradan sipariş ver diyelim. Evet, buradan kredi kartıyla ödeme yapacağım ben. Kredi kartıyla ödeme yaptıktan sonra sizlere siparişin geçtiğini göstereceğim. Bu kısmı kesiyorum şimdi. Arkadaşlar, ödememizi yaptık ve siparişimizi başarılı bir şekilde oluşturduk. Biraz önceki 75 TL'lik indirim kuponunu kullanamama sebebimizi de öğrendim. Ücretsiz ürün eklediğimiz için bu indirimi bize kullandırmadı. Şöyle işleniyor kısmından bakalım. Ücretsiz ürün ve aldığımız saat burada gözüküyor. Bu arada size şimdi AliExpress'teki fiyatlarını göstereceğim bu ürünün.
Onu da sepete eklemiştim size göstermek için. Evet, şöyle bunu ekleyelim. Bunu da eklediğimiz zaman ödeme kısmına gelelim. Evet, gördüğünüz gibi 349 TL vergi çıkıyor. Toplamda 1182 TL'ye geliyor. Bu arada bu ürün 150 wattlık. Şöyle fotoğraftan görebiliyor musunuz bilmiyorum ama şöyle geri gelelim. Evet, şöyle geçelim. Gördüğünüz gibi 150 wattlık. Fakat benim aldığım ürün 350 wattlık. Bunun Türkiye fiyatını da göstereceğim size şimdi. Evet, gördüğünüz gibi bu ürünü Hepsiburada da 1259 TL'ye satıyorlar. Biz 1259 TL'lik ürünü 0 TL'ye almış olduk. Bu videoda anlatacaklarım bu kadardı. Bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup videomu beğenerek bana destek olabilirsiniz. Başka videolarda görüşmek üzere, hoşça kalın.